Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıfır kupa hesabımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben ilk baş bir maç oynadım arkadaşlar. Birinci oldum. O yüzden 114 kupayız. Arkadaşlar ben bu teklifi ikinci şey bir tane daha sezon gelecek, o zaman alacağım. İnşallah o zamana kadar kalırsa tabii. Hadi hiç uzatmadan videomuza geçelim. Ya bunun nasıl? Ha. 3 savaş kazanacağız. Tamam. Gel bakalım. Hadi yapalım. Demir pisi yiyecek. Neredesin lan pisi pisi? Olsun, Roz'um yanında. Sevmiyordun yani hem de deliler gibi. Geri kalanını unuttum ki. Ah pu. Enayiler. Abla sabahın köründe ne şeyim var ama. Hayal kuruyorsun sanki okula gidiyorsun ya. Seviyordun yani hem de deliler gibi. Ay çok duygusal bir an yaşadım şu an. Seviyordun yani hem de deliler gibi. Şurada bir tane kahrol düşman gördüm sanki. Selamünaleyküm. Ben öldürmedim. Gördünüz, dokunmadım. Kendisi öldü. Benim hiçbir payım yok. Enayi. Ben buradan şunu seçeceğim artık. Penny'yi seçeceğim burada. Ondan sonra Edgar. Medgar. Seni döver akar. Enayilik. Lionel Messi, Neymar Junior. Adamın ismi Messi, benimki Neymar. Demek ki biz futbolcuları seviyoruz. Alın lan şunu siktirden. Siktirden. Hristiyan. Kafir. Zındık kafir. Gel bakalım, gel bakalım buraya. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi bakalım. Seviyordun yani hem de deliler gibi. Bak Messi'yi öldürdü. Neymar Junior sapladı geçti. Bak şimdi sen bana vurmakla hata yaptın. Haklı mıyım, haklı değil miyim? Ah bu. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Gel bakalım. Oğlum istediğin kadar vur, istediğin kadar. Aa!
Arka mahallelerde lele. Kardeşliğimiz direkt unutuyor. Unutmak öyle değil, pek de kolay olmuyor. Uf. Gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken gözlerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. De hepsi, hepsinin başında bir ölüm perisi. Pembe gül kokuyorlar. Karanlıktan affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Hayat elimle boğulmak istedim. Seni çok özledim. Daha bir ölüm perisi. Karanlık pembe gül kokuyorlar. Nerede ho ho. Ah pu. Adamcık. Neredesin? Bulacağım oğlum seni zındık kafir. Hristiyan. Gavur. Pu. Arkadaşlar birisi yoruma şey yazmış. Ben eskiden oynuyordum, artık oynamıyorum çünkü çok saçma geliyor demiş. Onun yerine daha daha güzel oyunlar çıktı, onlardan oynayabilirsiniz demiş. Bir tane adam. Bahar Tom öyle bir şey. O ikimiz de 800 gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi ben bunu ne diyeyim? Barley ile girilir mi aga? Barley ile girilir mi? İşte kafasız, beyni olmayan mal. Yani ay iki kadem aldım. 95 kredi. 95'i severiz. Uzalım buradan. 33 veremem ona. İyi hadi. Aa, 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 olmaz go. Let's go Kerem, Kerem, Kerem. Hepinizi pompalamazsın amin. Hepinizin amık AMG. İyi değilim arkadaşlar. Canım sıkılıyor ya.
Görev yok, bir şey yok. Hayır yani görev olsa yaparız. Ama görev de yok. Ağzına sıçtıklarım görev de vermiyorlar. Al bakalım. Tadı kaçtı. Santimde uzadı. Her yerleri uzadı. Kahrol düşman, al sana bombe. 99 canlı adama meydan okuyorum amına koyayım. Tabii efendim. Tabii moruk. Tabii oruk. Moruk. Zor. All fight. Şurada bir tane kahpe gördüm sanki. Acaba hangi kimin kahpesi? Asla. Santimde huzurum kaçmasın. Ya sevmiyordun ya beni hem de deliler gibi. Şuradan şarkı açabilseydik keşke. Televizyon, şu televizyon açardık. Kumandayı kırmasaydım tabii. Seviyordun yani hep de deliler gibi. Ne? Luigi, Holland, Miraç. Miraç. Aa, adamın ismi Ninja. Kimi Ninja alıyorsun lan? Lan? Çağırırım ha. Ha, moruk teyze, moruk yenge, amcaoğlu. Hayır hayır. O, aman. Seviyordun ya hani hem de deliler. Hadi lan El Primo'yu 10 rütbe yapacağım. İnat ettim. Seviyordun ya hani hem de deliler gibi. Tam. Maçın başlamasına son bir saat. Önüme gelen alırım. Önüme geçene de alırım. Allah ne verirse alırım. Tam sende huzurum kalmaz. Uykularına kaçtın. İstemiyordun yani hem de deliler. Bak seni tuzaktan kurtardım. Bana teşekkür et Hristiyan. Eski. Neredesin? Toplarda kalmıştım. İşte mal. Primo. Mo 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 mo.
Sen 10 rütbe yapacağım lan, inat ettim hadi. Bugün 10 rütbe olacaksın. Görevleri bugün açamazsak yarın açarız olmadı yani. Her gün bir bölüm. Ay karnım ağrıdı. Arkadaşlar Leon mu alır yoksa El Primo mu? Ben bir Crow Leon takımda arkadaşlar çift oynadım. Ve adam bana Leon'u Crow eşti tabi. Adamlar bana saplayıp çıkarttı ya. En az 10 kere ölmüşümdür. En az. Tabi efendim. Tabi tabi. Hüseyin bot. Bunlar da bot. Ah bu. Şurada bir tane dalı taşık bir tane oyuncu gördüm. Kimmiş acaba? Ah bu. Oraya kaçtım, ne değişti? Ben onu soruyorum. Parti emojisi var ya adamda. Aha da aha. Tekrar oyun olsaydı güzel olurdu aslında. Nasıl gösterebilirim ki ya? Aman boşver. Canım. Hristiyan cahil kafir. Al bakalım sen. Hangimiz alır? Bekle lan. Ah bu. Uzaklaş lan, bunlar benim yüklerim. Yaklaşanı keserim. Lan uza. Uza lan. Bunlar benim diyorsan benimdir. Santimde huzurum kalmadı. Huzurlarım da kaçtı. Sevmiyordum, neden oynadın? Neden beni kırdın? Bu kalbi dağıttın. Bunlar bana işlemez moruk. Kaç. Şimdi sen bana. Gel bakalım. Gel bakalım.
10 rütbe yaptık. Hepiniz alttan pompalamazsın. Aynen ya. Şey 250 kupa olalım. Bırakalım bence. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, geliyorum. Devam edebilirim. Arkadaşlar hiç tarantula gördünüz mü? Elinize aldınız mı? Ben hiç almadım ama nasıl olduğunu merak ediyorum yani. Nasıl bir şey? Nasıl Hristiyanlık yapıyor acaba? Gel lan buraya. Hristiyan kafir. Bak ultimle tek yedim. Az sonra da zındık kafir. Adam Japon lan. Ulan puşt. Kimse Neymar. Bak şimdi. Birisi bana böyle gelse ben onu ederim, sıkarım, öldürürüm. Ama adamın yaptığı şey mallık. O kadar basit mallık. Uza lan. Hristiyan kafir. Zındık. Ay burada oynuyorum. Canım sıkıldı. Gel lan. Dünkü toplamadım. Oha annem o kadar lan. Bakalım 5553 adım atmış. Ya arkadaşlar şansımıza bakar mısınız ya? 3 El Primo gelmiş. Uza uza kardeşim uza. Uza uza uza. Ya mal 999. Yardım etsene. Hristiyan kafir. Yenilirsek hep onun suçu. Al lan. Gebereceğim, gebereceğim oğlum. Geberteceğim da. Mallar. Hristiyan zındık kafirler. Atlasanız da. Birinizin ultisi var. Bir dakika bir bekle bakalım.
Kafir. Kafir. Ve bakalım. Ve bakalım. Ver ver. Ver korkak tavuk. Hadi lan. Al. Ne atarsın? Ben havada kaldı adam amına koyayım. Gelin amına koyayım gelin. Ah, çok mu istiyorsunuz? Ah. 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 Ah, çok istiyorsunuz galiba. No. Bak işte. Oğlum senin elin yok mu? Zıncık. Hristiyan. Kafir. Spreyler açıldı. Tabii efendim. Tamam. Haydi haydi. Yoldayım. Evet arkadaşlar. 500 250 kupa alıp geliyoruz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ama daha 250 kupa alamadık. Gel bakalım buraya. El Primo bak, o da oradan izliyor işte. Onun ne suçu vardı? Ha, vurma suçu vardı. 130 canlı adam öldürdü. O Lionel Messi, benimki de Neymar Junior. Biliyor musun ya, benimki Neymar Junior. Neymar Junior adamımızdır. Messi de babamdır. Ay senin yedi ceddini sik. Ama öyle, öyle de öyle. Böyle de şöyle. Şöyle de orada bat. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize bay bay.